Nisan Eğitim Kurumu iki bin yılından itibaren Gamze Tufan liderliğinde hizmet vermeye başlamıştır. iki altı yaş arası çocuklarımız için tasarlanmış olan kurumumuz şehir merkezinde olup ulaşım problemi olmayan bir konumdadır. Okulumuzda çocuklarımızın konforu ve rahatlığı adına her şey düşünülmüştür. Nisan Eğitim Kurumu'nda insana verilen değer esastır. Okulumuzun içinde altı adet sınıf, bir adet tasarım beceri atölyesi, bir de İngilizce dil laboratuvarı mevcuttur. Servis konusunda da hizmet veren eğitim kurumumuz sabahleyin çocuklarımızı evlerinden almakta, akşam üzeri de tekrardan evlerine bırakmaktadır. Bunun yanında çocuklarımızın aylık olarak hazırlanan yemek listeleri, onların alması gereken besin değerleri hesaplanarak hazırlanmaktadır. Sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, ikindi kahvaltısı olmak üzere kurumumuzda üç öğün yemek verilmektedir. Yaşadığımız şu son süreçte aldığımız Covid önlemleri arasında çocuklarımızın ve personelimizin dört saatte bir ateş ölçümü, kullanılan bütün alanların sık sık havalandırılması ve bütün materyallerin sıklıkla dezenfekte edilme durumu da söz konusudur. Eğitimlerimiz arasında sanatsal becerilerinin gelişmesi ve kendi oyuncaklarını tasarlamaları adına tasarım beceri atölyesi, dil ve müzik bağlantısını oturtmaları adına müzik, kendilerini farklı birinin yerine koyabilmesi ve empati kurabilmeleri adına drama, bunun yanında farklı bir dile ilgilerinin oturması ve farklı bir dil öğrenmeleri adına İngilizce, problem çözme becerisi ve sistematik düşünme becerisinin gelişmesi adına akıl oyunları ve robotik kodlama, küçük kas motor becerilerinin desteklenmesi adına çömlek ve seramik atölyesi, aynı zamanda çocuklarımızın ihtiyacı olan uyku ritüeli eğitimini de Nisan Eğitim Kurumu'nda vermiş bulunmaktayız. Amacımız, Cumhuriyet'in temel kazanımlarına sahip çıkan sanat, spor, bilime duyarlı, milli ve manevi değerlere saygılı, akademik alanda kendini yetiştirmiş ve kendi potansiyelini gerçekleştiren lider bir nesil yetiştirmektir.